İşini bilirsin.
Hayır bilmiyorum. Çünkü sen tanıdığım kimseye benzemiyorsun.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Yılın romantik komedisi Mutluluk Zamanı'nın başrol oyuncuları Elçin Sangu ve Barış Arduç filmi Kahramanmaraşlı hayranlarıyla birlikte izledi. Film gösterimi öncesinde gerçekleştirilen seyirci buluşmasında ise renkli görüntüler yaşandı.
Müthiş gözüküyorsunuz buradan. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ünlü oyuncularla fotoğraf çektirmek isteyen Kahramanmaraşlılar adeta birbiriyle yarıştı.
Hoş geldiniz.
Kiralık Aşk dizisiyle televizyonda yakaladıkları uyumu beyaz perdeye taşıyan Elçin Sangu ve Barış Arduç'un başrollerini Cengiz Bozkurt ile paylaştığı Mutluluk Zamanı'nın oyunculu gösterimi Kahramanmaraş Piazza Alışveriş ve Yaşam Merkezi bünyesindeki Sinema Maksimum'da yapıldı. Film gösterimi için Piazza AVM'ye gelen Elçin Sangu ve Barış Arduç, Kahramanmaraşlı hayranlarının sevgi gösterileriyle karşılandı.
3,5 yıldır bekliyordum zaten. Onları görmek böyle kalbim zaten küskün, mükemmel bir duyguydu. Yani iyi ki gelmişler. Ağladım, çok iyiydi, çok güzeldi. Çok muhteşemlerdi. Yani bize el salladılar, yani şu an heyecandan bayılacağız neredeyse.
Aynen, ben de yani biz şuradayken el salladılar, çok güzeldi.
Çok heyecanlandım böyle. Onlarla böyle sinema izleyeceğim için fena heyecanlıyım.
Filmlerini merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum.
Elçin Sangu ve Barış Arduç gösterim öncesi yaptıkları açıklamada filme gösterilen ilgiden duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa bunlar ülkemizin bütün illeri tabii çok kıymetli ama bir de çok kıymetli ünvanlar alan şehirlerimiz. Maraş'ta olmak bizi çok mutlu ediyor çünkü çok güzel bir seyirci karşıladı. İçerideki enerji de muazzamdı. Biraz yorgunluğumuz var. Filmle beraber çok fazla şehir geziyoruz. Bu bizi hem çok mutlu ediyor, bir yandan da yoruyor ama bu enerjileri görünce yorgunluğu unutuyor insan. Bu geçen sene hayal ettiğimiz, hep beraber istediğimiz bir şeydi, öyle oldu. Çok öyle planlar yapmıyoruz. Geleceğe dair birkaç iş daha mı yapsak ya da dizi mi yapsak diye. Zaman ne gösterir bilinmez tabii. Şimdi ahkam kesip sonra kötü durumda olmak da iyi, hoş bir şey olmaz. O yüzden şu an için tadını çıkarıyoruz. Çok keyifliyiz. Çok anlaşıyoruz çalışırken. Şenol'la da öyle. Zaten diziyi çektiğimiz ekiple beraber çektik filmi neredeyse. Onun tadını, keyfini çıkarıyoruz şu an için.